Ali Bey geçmiş olsun.
Sağ ol Ahmet Hocam, teşekkür ederim.
Geldiğimizde kötüydük.
Ben bayağı kötüydüm.
Evet.
10 metre veya bilemedim 15 metre falan yürüyemiyordum.
Şu anda 400 metre gittik geldik elhamdülillah.
Şükür şu anda bayağı bir gittik geldik, evet. 400 metre vardık geldik.
Evet. Bu hastalık için nerelere gittiniz?
Valla bu hastalık için Isparta'dan başlayayım. Isparta. Ondan sonra Beyşehir Büyük. Burada bir takım insanlar, belciler, onlar isim vermeme gerek yok.
Evet.
Belcilere gittik. Süreç veriyorlar. O süreci iki misline geçiyor. Verdikleri fizik yapıyorum. Hala derman görmedim. Şifa görmedim. Allah razı olsun. Sen şu bir, bir buçuk saatlik
Terapimizin ardından.
Terapiden sonra inşallah şöyle 400 metre rahat bir şekilde şu anda gittim geldim.
Elhamdülillah. Sancımız yok, ağrımız yok.
Şu anda şükür.
Elhamdülillah. Bir yürüyelim. Şu anda gayet güzel yürüyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bir ruku yapalım. Ruku yapalım.
Şükür önceden böyle dik gelemiyordum.
Aynen yürüyemiyordunuz.
Böyle geliyordum veya artık yan yan geliyordum.
Bel kaymanız da vardı tabi.
Tabii o da vardı. Fıtık da vardı.
Evet. Şu anda hepsini bitirdik inşallah. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.